Arabanın üstünde alın. Fark etmez. İsmim Selahattin Yıldız. elli yıllık pazarcıyım, yetmiş bir yaşındayım. Kesiyorum, soyuyorum, paketliyorum, müşteriye sunuyorum. Fiyatlar paketlenmiş otuz lira. Kabuklu alırsa, bütün alırsa yirmi beş lira kilosu. Haftada iki gün, cumartesi, pazartesi. Kabak tatlısının faydaları, bebeklerin gelişmesine çok faydalı. İnsanların çok faydası var. Yemelerini tavsiye ederim yani. Kış günleri veya yani çok güzel faydaları var. Ekmeğimizin peşinde gez, gezen insanız.